Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte kuzenimle ben onun karakterini yapacağım iPad'inden. Tabii ki de pardon, başka bir yerinde. Şimdi o bana veriyor.
Al.
Hemen şimdi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi
Kuzenime devrettim de tabletimi.
merhaba arkadaşlar.
Merhaba mı? Karakter yapacaksın.
Arkadaşlar ben karakter yapıyoruz.
Heh.
Kuzenimin şeyi bu. Bakalım kötü mü yapacağım kuzenimin karakteri. Ve siz de merak ediyorsunuz sanırım.
Yoldaş seçmedin. Yoldaş seçmedin.
Ondan bunu seçelim bakalım.
Yoldaş.
Arkadaşlar bu arada bayağı bir video çektik. Onları da istemeyi unutmayın.
Ne zaman çektik?
Geçen videolar.
Tamam, öyle olsun.
Rengi. Rengi nerede? Rengi nerede?
Rengi şuradan değiştirebiliyorsun. Çok fazla harcama paramı.
Hayır hayır, sen buradan değiştirmişsin ya.
He. Şuradan değiştiriliyor ya.
He.
Ya bir dur. He. Bas he. Bilmiyor mu bas?
Normal haline değiştireceğim.
Niye çıktın?
Ay pardon. Arkadaşlar bugün kuzenimle birlikte yapmıyoruz. Ben yapıyorum.
Yapmıyoruz.
Kuzenimle birlikte destek yapıyoruz sadece.
Ne mi? Tamam, ara gaz verme.
Tekrar geriye döndük. Hadi şimdiye kadar güzel gidiyoruz arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu konuda.
Bu konuda.
Ve taktik etmeye bırakıyor. Oy. Çok iyi geldi bana.
Çok iyi.
<laughs>
Ne oluyor?
Bu ne?
Onu seçme bak, berbat olur.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşımın son hali.
Bağırma, bağırma, bağırma.
Da da da.
Tamam, bağırma.
Hadi bakalım. Emsikli halim.
Hadi seç. Çanta.
Çantalarım.
Bu mu? Ayıcıklı bir şey var. Bak bak. Bak bak şöyle. Şöyle. Bak böyle.
Yaparak bu iş bende. Nasıl kendi? Tamam bakalım.
Tamam mı?
Karakterimiz hazır arkadaş.
Sak. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur. Dur. Şuraya kaydet. Tamam. Evet, kaydettik. Şimdi pet seç buradan. Sakın satma.
Bunu mu? Daha güzelleri var. Daha güzelleri var bak. O çekiliş hem. Daha güzelleri var bak.
Ver ya.
Aşağıya git, en son karar ver. Daha güzelleri var.
Tamam.
Dur, daha güzelleri var dedim sana.
Ya ben bunu seçeceğim.
Neyse.
Arkadaşlar kuzenim bana karışıyor.
Dur.
Arkadaşlar bakın şimdi. Kaslı ne kadar güçlüdür. Onu test ediyoruz. Bu kadar işte. Hadi bay bay, ben kaçıyorum.
Dur, çok pişmanım. Bak bak bak. Bir dakika dur. Bak. Bak burada bunu seçebilirsin mesela. Bak peri kedi var orada, seçebilirsin mesela bak. Bak daha güzel değil mi?
Evet.
Tamam o zaman hadi. Bak onu da kanat.
Hadi binelim ona ya. Hadi arkadaşlar, bugünkü videomuz da çok son hali. Sizleri çok seviyoruz.
Bu kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.